Sonra Suriye Kürt asıllısıyla, Arap asıllısıyla, Türkmen asıllısıyla tası darağı topladılar. Boşaltılan bir Suriye var.
Hocam üçüncü Dünya Savaşı'na mı hazırlıyorlar dünyayı?
Kesinlikle. Bakınız, ben söylemiyorum. Şimdi Çin'de bir kuş gribi çıkıyor. Bu konuda İngilizler de, İngiltere, para konusunda Almanlar çok iyi çalışıyor. Diğer alüminyuma yüklenmiş nano teknolojiyle üzerimizden geçen uçaklar var ya, ülkelerden üstümüzden geçen on on bir kilometre uçaklardan, buralardan nanoteknolojik virüsler püskürtüyorlar. Ben söylemiyorum bunu. Bu konuda İngiltere'de yayınlanmış düzinelerce kitap var. Çünkü bakıyorsunuz bugün Çin'de bir kuş gribi çıkıyor durduk yerde. Aradan bir hafta geçiyorsunuz. Aa, Anadolu'nun, Erzurum'un bilmem ne köyünde de kuş gribi var. Kardeşim e, o virüs uçarak mı geldi buraya? Ha, olay şu. Bugün bir şeyi daha söyleyeyim net. Bugün bunlar da bir raporlar. Dört gencimizden biri kısır artık. Evet. Gençlerimizin. Antidepresanla her programda değiniyorum. Bir kez daha değiniyorum. Devletimizin bütün kademelerine şu antidepresan meselesine mutlaka çözüm bulmaları lazım. iki bin on iki rakamı sadece yirmi yedi milyon kutu insanlarımıza kullandırmışız.
Tuzak mı hocam bu?
Tuzak. Çünkü antidepresanı bir yıldan fazla kullanırsanız, açık ifadem, bazı doktorlar, hekim arkadaşlar vermek zorundayız.
Neyin tuzağı?
Canım, bu toplumun hepsine değil. Hastadır, yüz binde binde bir hasta vardır, verirsiniz. Ama bugün üniversite öğrencilerinin cebinde Halil Bey aspirin gibi taşınıyor bu ilaçlar.
Ve çok normalleştirildi hocam.
Evet, evet.
Bakınız, antidepresan sizin bütün nor- normal kabul ettiğiniz değerleri, değerleri yıkar. Sonra anormal kaybettiğin olarak gördüğünüz bütün değerleri sizin tabii değeriniz haline getirir. Bunu ben söylemiyorum. Prozac Toplumu diye bir film var. Seyretsinler. Acı Reçete diye Türkiye'de bir oynatılan birkaç sene önce bir film var. Buna baksınlar. Bu konuda Amerika'da çok ciddi çalışmalar var. Ama şunu net olarak söyleyelim. Öte taraftan G D O'lu. Hele ben buradan bir şeyi tekrar insanlarımıza somut şeyler de söyleyelim Halil Bey.
Buyurun hocam.
Yani ben buradan Fatma teyzeme, Muharrem amcaya, seksen milyon kardeşime şunu söylemek istiyorum. Lütfen aldıklarınızda mısır şurubu yazıyor ise, mısır şurubu, evet, var ise veyahut bir baklava alıyorsunuz. Evet, çok ucuz. Sakın almayın. Bakınız bunlar mısır şurubu, prostat kanseri, rahim kanseri, kanser, meme kanseri, kısırlık, en baba etkeni.
Ki bunlar artan vakalar.
Evet ve maalesef, ve maalesef bunu Türkiye'de pazarlayan, imalatını yapan, en muhafazakar olduğunu söyleyen bir grupla Amerikalı. Devletimiz bunların tedbirini almak durumunda. Bunları sıradan söylemiyorum. Bunlar hep isteyene bilimsel raporları gösteririm. Davet etsin devlet beni, bunların bilimsel raporlarını gösteririm. Çünkü topyekün, şimdi bir, bir tarihte bir Tarım Bakanı şöyle bir laf etti. Efendim dedi, biz G D O'lu ürünleri, yani insanların yiyeceği izin vermiyoruz dedi. Peki niye izin veriyorsunuz? Hayvanların yemlerinde olabilir dedi. Şu kadar. Ki Amerika'daki oranların bile üzerinde. Peki anam babam, besin zincirinin son halkası kim? Ademoğlu Havva kızı. Peki G D O orada patlamayacak mı? Danayı, koyunu kim yiyecek?
Hayvanın sütünü kim içecek hocam?
Evet. Evet, onun için açıkçası insanlık topyekün bir tehditle karşı karşıya. Bu anlamda ilk seçilen unsur da açıkçası Müslümanlar. Müslüman coğrafya istikrarsız hale getirilmek isteniyor. Bu İslam coğrafyasının içinde baktığınızda el ayağı tutan tarihi imparatorluk geleneğiyle olan ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti.
You see him spraying that chemtrail?
Yep. Good thing we're above it.
I know.
Otherwise, we'd be dead right now.
Like post that on Facebook.
I'm gonna put this on YouTube.
You videoing right now? Oh god, don't, don't video right now.
It's like it's spraying out of the top of his wings.